Depremden sonra birçok kişinin aklında bazı sorular oluştu ve bunlar gerçekten de kafa karıştırıcı görünmekte. Bu gibi sorular, teoriler her deprem sonrası zaten ortaya çıkıyor. Fakat bu sefer enteresan ve sinir bozucu olan bazı durumlar var. Sinir bozucu olanla başlayalım.
Şu an neredesiniz?
Pınar Apartmanı'nda.
Enkazın altında mısınız?
Evet. Petrol ofisinin karşısındayız. Evin altında Vestel bayisi var bir tane.
Bak bağırıyorum, sesimi duyuyor musun de.
Bir dakika.
Bağırıyorum, sesimi duyuyor musun?
Bağırıyorum, sesimi duyuyor musunuz şu anda? Bağırıyor, ıslık çaldım.
Çocukları yatacak yeriniz yok ya.
Duyamıyorum.
Duyamıyor musunuz? Megafondan bağıracağım, bir dakika.
Çocuk var mı etrafta?
Duydunuz mu?
Hala duyamıyorum.
Duyamıyor musunuz?
Hayır.
Oğlum bu kadar da abartı harbiden.
Çok sıkışığım.
Bunlar her kimse derhal bulunmaları gerekiyor çünkü ne yaptıklarının farkında bile değiller. Öyle aptallar ki içlerinden birisi bile biz ne yapıyoruz demiyor. Oturdukları o sıcak evden, soğuktan belki de donmak üzere olan bir depremzede ile dalga geçiyorlar. Bir de böyle bir ses kaydı ortaya çıktı. 3 hafta önce kaydedildiği söyleniyor ve bu kişi ABD'de yaşayan bir Türk.
Kulaklarını iyi aç abi. Direkt söyleyeceğim abi. Osman abi, duyuyor musun beni?
Dinliyorum abi.
Abi 7.4 gerçekleşecek ve hiç kimse kalmayacak abi. Tertemiz olacak abi. Her şey güllük gülistanlık olacak. Anladın mı abi?
Bunu kalben inanıyor musun ya?
Adımın nasıl olduğuna inandığım gibi buna inanıyorum abi.
Süleyman, sen bir tarih veriyor musun ya? Onu merak ettim.
Ben tarih vermiyorum. Ben Ebced'e ve şeye göre bekliyorum. Her sabah uyandığımda da Ayşe abla erken uyanıyorum ya biliyorsun. Yani ben ilk yaptığım şey Sözcüyle Karar Gazetesi'ne bakıyorum. Bir şey oldu mu diye. Olmamış oluyor. Ya ben her sabah yani uykumdan hani keşke imkan olsa da hiç uykusuz kalsam böyle uyuma diye bir şeyim olmasa her an bekliyorum. Tetikteyim yani. Ve benim konuşmalarımda ben ısrarla diyorum ya, çıkın, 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 gelin diyorum ya abla. Gidin veya diyorum. Sebebi bu.
Bunlar nasıl varlıklar, inanamıyorum gerçekten. Her neyse, enteresan olan kısma geçelim. Frank Hoogerbeets isimli bir araştırmacı Kahramanmaraş'ta gerçekleşen depremden sadece 2 gün önce depremin yerini hatta şiddetini neredeyse mükemmel şekilde Twitter adresinde paylaştı. Paylaşımında er ya da geç bu bölgede 7.5 şiddetinde bir deprem olacak şeklinde not düştü. Bu herhangi bir Twitter oyunu falan değil, gerçekten de bunu bir şekilde bilmişti. Peki bu bir tahmin miydi? Deprem sonrası bazı videolar paylaşılmaya başlandı.
Bu görüntü Bilecik'ten. Güvenlik kamerasının saatine dikkat, 04.08, yani tam da deprem anı. Aynı anda Düzce'nin değişik yerleri ve Zonguldak'ta da benzer görüntüler kayıt altına alındı. Sarsıntıyla beraber bir top ışık hüzmesi belirdi. İşte böyle ve kayboldu. Daha önce başka depremlerde de benzer görüntüler kaydedilmişti, hatırlatalım.
Bu son videodaki bir uçak sesi falan değil, bundan eminim. Sadece sesin nasıl bittiğine dikkat edin. Ses bir anda kesiliyor. Evet, fakat neye ait olduğunu bilmiyorum. Tam da deprem anında veya hemen öncesinde çıkan bu ışıkların anlamını bilen de yok. İşte bunlar ortalıkta gezerken başka bir teori daha ortaya atıldı. Depremin HAARP teknolojisiyle tetiklendiği. Kimisi ciddiye aldı, kimisi ise saçmalık olarak yorumladı. Kimi bunu bir Amerikan gemisiyle bağdaştırdı. Benzer bir geminin 1999'daki Düzce depremi öncesinde de geldiğini ve bu geminin HAARP deprem silahını taşıdığını söyledi. Öyle ki kimisi ilginç bir şekilde bunu deprem olmadan önce ihbar bile etti. Şunu açıkça söylemem gerekir ki HAARP teknolojisi adında bir silaha ait herhangi bir kanıt yok. Yani depremin sebebinin buna bağlı olduğunu söylemek, sebebi buna bağlamak gerçekçi bir bakış açısı olmaz. Fakat bunun mümkün olabileceğine dair bir kanıtı var. History'de yayınlanan bir belgeselde bunun olabilirliğini mümkün kılan bir deney yapılıyor.
Şimdi yapacağımızsa ELF dalgaları yaymak ve bir depremi tetikleyebileceğini göstermek. ELF dalgaları aynen bir bas hoparlörü gibi aşırı derecede düşük frekans dalgalarıdır. Arabanızda titreşimlerin vücudunuzdan geçtiğini hissedebilirsiniz.
ELF dalgaları yayılmaya başlıyor. Kumda çok küçük titreşimler saptanıyor. Birkaç saniye sonra ise bir fay hattını temsil eden kaya kaymaya başlıyor.
ELF yani son derece düşük radyo dalgalarının depreme neden olabileceği açıkça gösteriliyor.
HAARP'ın Gakona, Alaska'daki yayını ELF dalga frekanslarını iyonosfere gönderdiğinde dalgalar dünyaya doğru geri yansıtılarak toprağın ve okyanusun içinden geçiyor. 3.6 milyon wattlık ELF dalgaları kasıtlı olarak ya da kazara zaten kararsız durumdaki bir fay hattına yönlendirilirse Dr. Agnew'a göre bu durum dehşet verici bir depreme neden olabilir.
Yani bu konu saçmalık denilip geçilecek cinsten değil. Buna bağlı olarak 2020 yılında jeolog Naci Görür, asırlardır Kahramanmaraş ve çevresinde ciddi bir tektonik hareket yaşanmadığını ve bunun beklendiğini söylemişti.
Kahramanmaraş'ın Türkoğlu yöresinde en son deprem 1513. Sene 2020.
Evet.
Anormal bir zaman geçmiş. Burada 1513'te 7.4 büyüklüğünde bir deprem var. O halde burası da depreme gebe bir yer.
Bölge zaten tam da deprem fay hattı üzerinde yer almakta.
Zaten deprem bölgesinde ve bu bir zaman olacakmış ve olmuş. Hepsi bu diyebilirsiniz. Deprem bölgesinin kasıtlı bir şekilde radyo dalgalarıyla tetiklendiğini ve depremin meydana getirildiğini de söyleyebilirsiniz. Her ikisine de katılabilirim fakat sorunumuz bunların hiçbiri değil. Asıl sorun bu binaların neden bu şekilde ahlaksızca inşa edildiği.
Şimdi bakalım, görebiliyor muyuz?
Tabii ki deniz çakılları, deniz kumları, midyeler.
Bakın şurada görürseniz çok eski betonlar var. İçinde deniz kabukları var. İçinde ahşap olan bile var bakın. Deniz kabukları. Bu da son yıllarda yapılan betonlardan bir tanesinin numunesi. Şimdi boşluk oranı az ama diğerlerine baktığınız zaman aynı şeyi söylemek çok mümkün değil. Olmaması gereken ne varsa var burada. Ve şu anda bakın bu binalar şu anda kullanılıyor.
Deniz kumu karıştırılarak yapılan bu betondan evlere nasıl izin verildiği ve neden denetlenmediği. Mesela Japonya'ya bakın. 9.5 depreminden sonra öyle bir denetim ve düzenleme getirdiler ki deprem artık onlar için korkulacak bir unsur değil.
Binanın temelindeki lastik kısımları görüyorsunuz. Binanın merkezindeki kolonu depremin etkilerinden koruyorlar.
Binanın tabanına yerleştirilen darbe emiciler ve merkezdeki kolonu etrafına bağlayan bu yapı sarsılmaların yarattığı enerjinin dağılmasını sağlıyor.
Peki denetim neden eksik ya da eksiklikler var? Bunu size Türkiye'deki sadece bir apartmanla, Yılmaz Erbek apartmanıyla göstereyim.
Yılmaz Erbek sakinleri de Türkiye'nin dört bir yanındaki birçok binada olduğu gibi yapı kullanım izni olmadan binada oturup 5 yıl sonra 2006'da bu izni almışlar. Bu noktada belediyeler ile bakanlık arasında bir denetim yetkisi karışıklığı mı var acaba? Sorumluluk Kimde isimli haberimizde Bayraklı Belediye Başkanı konuyla ilgili sorumuza şöyle cevap vermişti.
Yetki karmaşası tabii. Hangisi bizde, hangisi değil? Belediye bu işe müdahale edebilir miydi? Hayır, edemezdi.
Bakanlık ise sorumuz üzerine yetki kargaşası olmadığını vurgulamıştı. Yılmaz Erbek apartmanında en az 10 kişi enkazda, enkazdan kurtarılan 5 kişinin ikisi de yoğun bakımda vefat etti. 45 ev ve 2 iş yeri yerle bir oldu. Yaklaşık 150 kişi evsiz kaldı. Kaç hayvanın kaybolduğu bilinmiyor. Binalarda zamanında alınacak önlemlerin maliyeti, yıkımla ortaya çıkacak maddi ve manevi bedelden çok daha düşük.
Biz 99 depremini yaşamış bir ülke olarak neden ders almıyoruz? İnanın bana depreme dayanıklı evler yapılsa kimse bunu ne Amerika yaptı der, ne deprem silahı kullandılar der, ne de biz bu canları veririz. Milletçe başımız sağ olsun.